Bitkiler kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İyi seyirler. Adı Dragon Ejder Kanı Ağacı. Ana vatanı Kanarya Adaları. Gövde ve dalları iğne yapraklıdır. Boyu on metreyi aşar. Şekil olarak rüzgarda ters dönmüş şemsiyeyi andırır. Gövdeden başlayıp dalların sonlarına kadar tek bir yaprağa rastlanmaz. Ağacın tepesi ise sık sık ve yıl boyu dökülmeyen yapraklarla kaplıdır. Ağacın kesik kısmından insan kanı kıvamında kırmızı renkli bir sıvı akar. Her derde devadır kana benzeyen bu sıvı. Dragon kanı ağacı yüzyıllar önce ilk keşfeden şamanlar olmuştur. Şamanlar ejder kanı ağacından akan kırmızı sıvıyı önce el ve yüzlerine, ardından vücutlarına sürmüşler. Çok geçmeden e, ejder kanı ağacından akan kırmızı renkli sıvının mucizevi ve tedavi edici gücünü anlamışlar. İyileşmek için gelen kabile halkının kanama, sivilce, yara ve egzama gibi rahatsızlıklarını tedavi etmek için kullanılmış. Kan rengindeki bu sıvının her damlasında bol antioksidan bulunur. Sıvının içerisinde insan kanında bulunan demir bulunur. Sıvının içerisinde E, C, K vitaminleri, magnezyum ve çinko bol miktarda bulunur. Antibakteriyel özellikte olan bu sıvının iyileştirici ve tedavi edici bir gücü vardır. Kanamaları durdurur, yaraları iyileştirir, sivilcelere iyi gelir, hücre yenileyici özelliğe sahiptir. Dragon kanı ağacı ilaç ve boya sanayide kullanılır. Vernik ve tahta boyası olarak kullanılır. Kozmetik maddelerin yapımında kullanılır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.